Merhaba arkadaşlar, Nihat Dönmez. Sektörün e, tek kitabı, temel kitap üzerinden e, gene dördüncü videomuz, bu konudaki dördüncü videomuz. İnşaattan oturuma geçiş e, süreç yönetimi, yönetimi hakkında sohbet edeceğiz. E, temel kitaba arkaraf nokta com adresinden ulaşabilir, edinebilirsiniz. E, bu konuda üç videomuz çekildi. Bu dördüncü video. Birinci videoda e, yönetim planının kat ittifakındayken hazırlanması esnasında profesyonel destek alınmasını müteahhitlerimize tavsiye ettik. İkinci videomuzda e, yönetimin ta kat mülkiyetine oturuma bırakılmamasını, daha önceden kurulmasını ve böylece özellikle enerji sayaçları olmak üzere bu abonelik vesaire sistemlerinin belli bir standartta e, başlatılmış olmasını. Çünkü sonra bu iş yürümüyor. Üçüncü videomuzda ortak alanlar teslim alması için bir mer-, şey, yani bir pozisyon oluşturması. Bunun da geçici yönetim adı altında ama fiili olarak en azından iki üç personel çekirdek olarak kurulması ve bu sürecin o dönemde başlatılmasını e, tavsiye etmiştik. E, yine bu kitabımız, bu çalışmamız üzerinden, bu çalışmamız üzerinden e, bu videomuzda inşaattan oturuma e, geçiş süreç e, yönetiminde sitenin yönetiminin yapacaklarını söylüyoruz. Anlatacağız, paylaşacağız. İnşaattan oturuma geçiş bir müteahhitin bağımsız bölümüne teslim etmesi. Teknik ve hukuki olarak. Ne yapıyor? Teknik olarak insanlar geliyor, geziyor. Şu eksiğim, bu eksiğim var. Şartlama varsa veya görsel olarak diyor ki bu eksiğim, bu eksiğim var. İşte boya olmamış, şu olmamış vesaire diye. Ee, orada müteahhit temsilcisi oluyor. O müteahhit temsilcisi ya kendisi e, personel yapıyor imkanlarıyla ya da taşeron firmaya diyor ki bak bunları eksik yapmışsın, tamamla diyor. Bu bağımsız bölümün teslim süreci. Hukuki ve teknik olarak. O bizi site yönetimlerini ilgilendirmiyor. İlgilendirmiyor. Eğer buna ilgilenmeye kalktığınızda site yönetimi yapamazsınız. Onun için müteahhitlerimize ne diyoruz? Bir, e, ortak alanlarla ilgili site yönetimi hizmetleri farklı. Eksik e, ve e, yenilemenin yapılması ile ilgili, yani imalatın teslimiyle ilgili kuracağınız birim farklı olsun. İkisini birleştirdiğiniz zaman çok korkunç yıpranmalar oluyor. Çünkü site yönetimi neyden sorumlu? E, ortak alanların güvenliğinden, temizliğinden, tekni, tekniğinden, teknik bakımından, peyzajından sorumlu. Ama e, bu bağımsız bölüme teslim alması da daire için, daire içindeki e, imalattan kim sorumlu? E, çok da aleni ve hukuki. Çünkü sözleşme kimle yaptı? Site yönetimi sözleşme yapılmaz. Site yönetimindeki sözleşme e, ismi yönetim planıdır. Resendir o. E, müteahhitle malik, yani malik adayı yaptı. Evi bitti vesaire. Bu hatayı yapmayalım. Yani e, rica ediyoruz müteahhitlerimizden. İnşaattan oturuma geçiş sürecinde teknik ve hukuki bağımsız bölüm teslimi ayrı. Site yönetimi hoş geldiniz ayrı. Bak biri teslim ediyor, biri alıyor. Site yönetimleri hoş geldiniz nasıl oluyor? Site yönetimleri Kat mülkiyet kanunu mevzuatına göre oluşturulmuş tüzel kişiliksiz organizasyonlardır. Özel okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, sağlık kurumları Sağlık Bakanlığı'na bağlı, site yönetimleri hiçbir yere bağlı değil. Site yönetimleri resmen olarak hiçbir yere bağlı değildir, hiçbir şekilde denetleme yapılamaz. Ta ki bir şikayetle hakimin müdahalesi isteninceye kadar. Ha, buradaki asıl konumuz inşaattan oturuma geçişte. Site teslim aldı malik. Malike aidatının bu, bu kitapta var. Aidatının bildirilmesi. İşletme projesinin, ki bunu e, geçici yönetim e, karar olarak da almış olabilir. Onun tebliği edilmesi de geçerli. Ama bir gelenek var. Bir ne e, kişisel verileri koruma kanunu çerçevesinde ama yönetimin de işlerini kolaylaştıracak şekilde bir bilgi formunun, bir bilgi dosyasının oluşturulması. E, genel alanlarla, ortak alanlarla ilgili temel kaideleri ne yapmak? O malike sözlü ve yazılı olarak sunmak. E, yönetim planı gibi bir de bir hizmet planı yapıp bunu daha sonra site yaşam kuralları adı altında ve içeriği altında site yaşam kılavuzu şeklinde bir müteahhit tarafından hazırlanmış bir kitapçığında bu malik, maliklere hoş geldiniz esnasında verilmesi. Ama asıl ne? Site yönetim, site yönetiminde o daireye bağımsız bölüme ilişkin olarak bir bir veri dosyası oluşturulması. İşte e, malik, varsa kiracı, kontrat vesaire, iletişim bilgileri, aidat bilgileri veya özel durumu olan vardır. İşte e, küçük yaştaki sakinler var, ileri yaştaki sakinler var, engelli e, bazı şeyler olabilir, e, maliklerimiz olabilir, işte onların özel otoparklar gibi bu işlerle ilgili. E, o zaman bu, e, bu konudaki son videomuzda ne, ne, ne anlatmış olduk, paylaşmış olduk. İnşaattan oturuma geçiş süreç yönetiminde e, bağımsız bölümler bilgi formlarının oluşturulması mutlaka yapılmalıdır. Teşekkür ediyoruz.